Var çünkü Taliban'ın. Yeni şartlar ortaya çıkabilir mi e, Türkiye-Afganistan arasında?
Şimdi ben e, Taliban'la Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adına kim konuşacaksa görüşme yapmasına karşı çıkmam. Madem Afganistan'da bizim askerimiz var, birliğimiz var, hali hazırda var. Ben çekilmesi taraftarıyım, o ayrı mesele ama e, buna karşı çıkmam. Ama tabii ki sorgularım. Sen Esad'la görüşmüyorsun, Sisi ile görüşmüyorsun. Bu ne periz, buna lahana turşu diye de sorgularım. O ayrı.
Ama görüş, görüşmesine de karşı çıkmıyorsun.
Karşı çıkmam. Çünkü Türk askerinin çıkarına olduğu... Ben öyle bölgede bizim tarihi, kültürel bağlarımız var falan filan, oralara takılmam. Ee, bizim şu anda orada bir yaptırımımız yok. Tabii iki farklı görüş var. İktidar kanadı diyor ki işte demin söylediğim gibi e, bizim orada bulunmamız şart, askerimizin orada görev alması şart. İşte biz Afgan halkıyla kardeşiz. Yok e, İçişleri Bakanı dedi ya, yüzüğünü sattı Kurtuluş Savaşı. Böyle duygusal e, sözlerle kamuoyunu ikna etmek için e, oraya asker göndermeyi, bulundurmayı, havaalanını korumayı. Demin dediğim gibi dünyada yüz doksan ülke arasında bunu teklif edip ve kendinden geçercesine teklif eden tek ülke Türkiye. Hadi peki bunu bir kenara koyalım. Bu iktidarın duruşu neden oldu? Şimdi neden oldu? Bir de muhalefetin duruşu var. Diyorlar ki sen Amerika'da Amerika ile olan ilişkilerinde çok sıkıştın. Biden'ın Türkiye'ye bakışı belli. Siyasi kariyeri boyunca belli. Ege sorunu olsun, Yunanistan'la ilişkiler olsun, Kıbrıs olsun, Ermeni soykırımı olsun, e, Güneydoğu olsun, e, Kürt P K K olsun. Biden kariyerinde, kırk yedi yıllık kariyerinde e, hiçbir zaman Türkiye'nin yanında durmadığı gibi tarafsız da kalmamış. Onun için üstelik bir de sorunlar var. E, Halkbank davası var biliyorsunuz. S dört yüz konusu var, F otuz beş var. E, Türkiye yöneten bazı siyasetçilerin mal varlıklarının araştırılması var. E, Senato'daki kanun teklifleri var. Hatta geçenlerde daha Türkiye'nin İHA'larının Amerikan politikalarına ters düştüğü için yaptırım çağrısı var falan filan. Burada da Amerika'ya bir şirinlik yaparsak hani bunların bazılarını yumuşatabilir miyiz acaba diye bu teklif götürülüyor diye muhalefetin de bir görüşü var. Ben o görüşe daha yakınım. Çünkü yani bizi şimdi bir de Son yirmi yılda gördüğümüz yeniden Osmancılık, Osmanlıcılık hevesi. Davutoğlu da bunun bir parçasıydı. İşte Suriye'ye sarkalım, Libya, Libya'ya hadi biraz o Doğu Akdeniz gazından dolayı orada hak veriyorum, doğru buluyorum Türkiye'nin duruşunu. Ama Somali var, Sudan var, Katar'da üs kuralım. Yani bunun bunun getirisi, götürüsü, faydası nedir kamuoyunda hiç tartışılmıyor. Muhalefet sorduğu zaman cevap falan da verilmiyor. Şimdi bir de bunun üstüne Afganistan, bakın ne kadar derin konulara girdiler. Yani Afganistan coğrafyasını bilenler, Amerika'nın stratejisini bilenler. Şimdi Amerika'nın gönlünü kazanmak için, bu yaptırımları biraz e, hafifletmek için e, iki şey yapıyoruz. Biz dünyada, dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği'nin yaptırım uygulamayı düşündüğü ve uyguladığı beş ülkeden bir tanesiyiz. Bu büyük bir başarıdır ha. Avrupa Birliği ve Amerika'nın yaptırım uygulamayı düşündüğü ve bir kısmında uyguladığı beş tane ülke var dünyada, yüz doksan küsür ülke arasında. Kuzey Kore, Venezuela, İran, Rusya, Türkiye. Bir beşincisi yok. Şimdi ne yapıyor? Avrupalı neye teşekkür ediyor bize? Mülteci kampı olduğumuz için parasını verelim, sen bunları burada tut diyor. Bizimkiler de aa tabii diyor. Ne dedi Erdoğan geçen gün? Avrupa bizim sayemizde huzurlu bir yaşam sürüyor diyor. Ondan sonra ertesi günde gidiyor diyor ki üç milyar dolar daha gönder diyor. Biraz daha bakayım bunlara diyor. Yani Türkiye bugün Avrupa'nın tampon bölgesi ve kiralanmış tampon bölgesi ve şeysi mülteci kampı. Bu, bu, bu kabul edilebilir bir şey değil. Şimdi onu bilmiyorum, göççe konuşacak mıyız?
Evet, göç, göç konuşacağız tabii.
Ee, sığınmacılar, mülteciler her ne deniyorsa, ben göçmen demiyorum onlara.
Hı hı.
Göçmen apayrı bir statü. Öte yandan şimdi de George Soros'un söylediği laf aklıma geliyor yıllar önce. Türkiye'nin bir numaralı ihraç ürünü ordusudur. E şimdi burada da herkes kaçarken oradan biz askerimizi gönderelim. Peki asker, Taliban'ın söyledikleri de ortada. Taliban yani dengeli bir şey, bir makul, sağduyulu bir hükümet midir, nedir, güç müdür, e, diplomat mıdır, kimle oturacağız, konuşacağız? Bir, e, bunun bir hiyerarşik şeyi var mıdır? Türkiye Cumhuriyeti'nde muhatapları var mıdır? O kuracakları e, hükümetin, bunları bilmeden biz askerimizi, adam da diyor ki bir Eylül'e kadar tarih veriyorum diyor. Herkes çekilecek. Türkiye'de NATO'nun bir parçasıdır diyor. E şimdi oradan da Allah korusun şehitler gelir, cenazeler gelir, saldırıya uğrarız, çatışmaya gireriz. Ondan sonra şey yok ki e, bizde Avrupalı'da bu yok. İşte bak ne güzel şehit oldu, cennete gitti. O, o, böyle bir konuşmalar yapılacak. Ondan sonra yine e, aileler kan ağlayacak. Toplumda infial artacak. Ondan sonra ne olacak? Bu kadar giren Afganlı e, hedef tahtası haline gelecek. Suriye'de Suriye'den şehit geldiği zaman ne oluyorsa o olacak. Onun için iki ayrı pozisyon var. Evet, iktidar kendini bu şekilde haklı göstermeye çalışıyor. Ee, ama tam açıklama yapmadan gerekçelerini, hiçbir konuda gerekçelerini paylaşmıyor iktidar. Dikkat edin.
Muhalefet ne yapıyor?
E, muhalefet sorguluyor. Ne yapacak? Muhalefet icra makamı değil ki. Muhalefet de soru soruyor. Niye gönderiyorsun? Bunun ne gereği var diyor. Ne orman yangınında ne selde.
Hı.
Bakın e, muhalif basını e, sel bölgesine sokmuyor iktidar. Çünkü ben yaptım oldu. Hesap vermek zorunda değilim.
Peki. Şu Afganistan konusunu bir konuşalım.
Ne mahkemede ne mecliste.
Sonra senede giriş yaparız.
Tamam, buyurun.
Ee, şimdi Cem Toker dedi ki Sayın Babacan, askerin çekilmesi taraftarıyım dedi. Aynı zamanda e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bir açıklaması var. Ee, başkalarının arkasına bakmadan kaçtığı yere askerimizi kurban etmeyeceğiz. O gayri resmi masalarda verilen şahsi sözlerin kıymeti harbiyesi yoktur. İktidara sesleniyorum. Hemen asker ve polisimizi Afganistan'dan geri çekin. Mehmetçik sadece milletimizin çıkarlarına hizmet eder dedi. Biliyorsunuz bir kısım zaten hani Afganistan, e, Amerika'nın e, çıktığı yere neden e, Türk askeri e, gidiyor diyor. Kimi tarafta diyor ki evet zaten biz daha öncesinde de oradaydık. Orada olmayı, varlığımızı sürdüreceğiz. Şimdi siz, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamasını nasıl buldunuz? Türkiye askerlerini çekmeli mi? E, geç mi kalıyor?
Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını her zamanki gibi kategorik buldum. Ben kategorik değerlendirmelere olduğum olası karşıyımdır. Bir defa nasıl bulunacağı veya nasıl bulunmayacağı konuşulmalı. Yani bulunmasının artıları eksileri olabilir mi? Bulunmamasının artıları eksileri olabilir mi? Yoksa kategorik değerlendirirsek birçok şeye baştan kapıyı tamamen ya açmış oluruz ya da kapıları otomatik kapatmış oluruz. Kendi dar dünyamızda, küçük dünyamızda mutlu